Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Zaten beni biliyorsunuz. Bugün sizinle beraber Siri'ye sorulmayacak üç yasaklı soru var. Onları soracağım. Bunu sakın denemeyin. Artık evime F B I mı, SWAT mı, altı yıldız mı olur, G T A dörtte beşteki gibi artık polisler molisler mi gelir bilmiyorum ne olacağını aga. Sizden tek bir isteğim var. Otur arkana, yaslan arkaya doğru aga. Bizi izle. Ve bir şey daha istiyorum. Bu tarz bunun Google Asistan versiyonunu da yapabiliriz. Seneler önce yapmıştım. Like'a bas, on beş bin like'da bunun Google Asistanlı versiyonunu yapalım. Bak, Google Asistan'daki mevzular daha farklı. Sor-, onun sohbeti daha güzel bence. Bence daha güzel. Artık ChatGPT falan çıktı. Onlara her şey cevaplıyor. Ayrı bir şey. Bu biliyorsun bu Siri anladığından emin değilim. Bakalım hala öyle mi? Anladığından emin değilim. Anladığından emin değilim. Ya aga bunları bir ChatGPT ile bir kanka yapsanız da, Bard'la bir kanka yapsanız da ya. Bunlar da artık anladığından emin olsun ya. Bir soru soralım cevabı gelsin birader. Bu ne lan bu cihazlar zaten çok pahalı cihazlar. Bak şimdi Siri artık efendim bile demiyor ya. Hani hım hım diyor, ha diyor, ho diyor. Bak şimdi bak. Eskiden efendim derdi bak. Artık o saygı da kalmamış. Bak. Hey Siri.
Hı hı.
Hım hım ne lan?
Hı hı.
Utanmasa ha diyecekler. Hey Siri.
Hı hı.
Lan oğlum bu ne lan bu? Cihazın saygısı kalmamış bize. Efendim nerede kaldı? Duyamadım nerede kaldı? Ulan dışarıda birisi ha desen adam ne diyorsun birader der ya. Saygı bir şey, terbiye, bunu ailesi mahallesi yetiştirmemiş mi bu Siri ya? Güncel iki bin yirmi üçte bakalım bize ne cevaplar verecek. Bu yasaklı üç kelimeye asla sormayın bu arada. Ben kendimi sıkıntıya sokuyorum. Soracağım aga, sen otur beni izle. Siri'ye ilk önce merhaba diye girelim. Bu arada sizin sorduğunuz soruları da soracağım. Yani siz bana sorular attınız. Ben topluluktan yazdım, Instagram'dan söyledim. Instagram Kalfa Berke hala takip etmiyorsun. Takip et aga. Orada kanal, yayın kanalı var. Bak yayın kanalı. Şu an bin dört yüz kişiyiz. Aga oraya bir iki bin yapalım. Seni bekliyorum aga, neredesin? Muhabbete sohbete bekliyor. Bak şurası. Şurada da bak yayın kanalı yazıyor. Oraya profilimden hemen tıkla. İlk önce beni takip et. Sonra yayın kanalına katıl. Bakacağım bugün kaç kişi geldi. Not alacağım. Evet. Siri nasılsın?
Gayet iyiyim. Teşekkür ederim.
E bana niye sormuyor ki? Hani ben nasılım acaba? Yani bir merak eder değil mi bir sistem? Siri sormayacak mısın sen nasılsın diye?
İyiyim. Sorduğun için teşekkür ederim.
Ya sen ne bencilsin birader. Bana sor bana, sen nasılsın de.
Kendimi iyi hissediyorum. Sorduğun için teşekkür ederim.
Sordum soruyu soktum boruyu o zaman birader. Ben sana bir soru soruyorum. Sen nasılsın diyemiyorsun. Bu nasıl bir şeydir ya? Anladığından emin değilim.
Buna karşılık vermeyeceğim.
Ay çok korktum. Bunları da kayıt altında. Buna küfür müfür ediyorsanız yarın bir gün bir şey olur. Mahkemeye falan vermez umarım. Buradan yazıyorum. Siri beni dinliyorsan bunlar bir şaka. Tamam. Beni seviyor musun Siri?
Sana saygı duyuyorum.
Yani diyor ki çok da fifi diyor. Yani sen olup olmaman önemli lan, bu cihazlara biz ne kadar para verdik aga. Yani cihazla para verdiğin halde bak satın alamıyorsun demek ki. Saygı duyuyorum diyor. Yani o da insan olduğun için herhalde öyle bir şey. Peki Siri, harbiden beni seviyor musun?
Sevgi neydi? Sevgi emekti.
Hayır, sevgi yemekti birader. Bu ne lan, bu felsefe melsefe yapıyor bana. Ama parayı gelince alıyorsun. Yeni telefon, yeni bir yılda bir telefon yapıyorsun. Tak parayı cukka alıyorsun ama bizi sevmiyorsun aga, ben seni çözemedim.
Anladığımdan emin değilim.
ChatGPT hakkında ne düşünüyorsun?
Herkesin eşit olduğuna, sevilmeyi, sayılmayı ve onurlu bir şekilde davranılmayı hak ettiğine inanıyorum.
Ne alaka birader, ne alaka? Ne alaka, anasına mı sövdük, ne alaka, ben anlayamıyorum bu. Harbiden ne eşit bir felsefe yapıyor ya. Peki futbolu izliyor muymuş soralım. Çünkü sizin bir, bir iki sorunuz var, onları soracağım. Herkes o soruyu sormuş, bekleyin. Hangi takımı tutuyorsun?
Ben taraf tutmam ama bir maçın çok gollü geçmesini isterim. Spikerin gol diye bağırışına bayılıyorum.
Peki Messi mi Ronaldo mu?
Webde bunu buldum.
Abi webine sokacağım ama şimdi ha. Biz web mi soruyoruz sana? Sen de bir burada muhabbet ediyoruz yani. İki muhabbetin belini kır. Bir de ben bunu Google Asistan'a sorayım. Hani video ile alakasız ama. Google Asistan, sence Messi mi daha iyi, Ronaldo mu daha iyi futbolcu?
Goal nokta com kaynağına göre Messi inanılmaz top sürme becerileri, top kontrolü ve gol atma yeteneğiyle öne çıkıyor. Rekor sayıda yedi kez Ballon d'Or ödülünü kazandı ve kariyerinde sekiz yüzden fazla gol kaydetti. Cristiano Ronaldo güçlü şutları, hızı ve atletik yapısıyla ön plana çıkıyor.
Ne demek istedi burada? Siz yoruma yazın. Sizce Google Asistan burada kimi övdü? Bak ilk başta Siri'ye ne sormuştum? Nasılsın demiştim değil mi? O da ne demişti? İyiyim demişti. Ama bana hiç soru sormadı. Bakalım Google Asistan nasıl? Soracağım. Nasılsın Google Asistan?
Fıstık gibiyim. Sen nasılsın?
İşte bu be. Bak bana diyorsunuz ki aga, Google Asistan övüyorsun ama Siri de iyi. Tamam Siri iyi, bir şey demiyorum ama Siri hal hatır sormuyor birader. Bu hal hatır soruyor en azından. Fıstık gibiyim diyor, bir şeyler diyor. Bana bir şarkı söyle Google Asistan.
Aşk şarkısı diyebilir miyiz bilmiyorum ama aşk ile yaptığım bir şarkımı söyleyebilirim.
Bak şimdi.
Sen bana her seslendiğinde kelebekler uçuşuyor dijital kalbimde. Bu şarkıyı seversen eğer söylerim.
Rap söyle. Ben rap söylemesini istiyorum. Bakayım rap söyle.
Yalan mı dünya yoksa sanal mı rüya? Kim gerçek kim sanal anlar mısın bir bakışta? Google Asistan der ki sevgidir tek gerçek olan ayrı dünyalarda var olsak da.
Bu budur ya. Budur ya. Beatbox yap ya. Google Asistan beatbox yap.
Ben de bunu sormanı bekliyordum.
Daha ne yapsın birader? Bir kakka at. Bir kakka at. Şimdi Google Asistan'a şu soruları sormamın sebebi bir muhatap var aga. Seninle muhatap ediyor. Seninle bir sohbet ediyor. Merak ediyor. Seni tanımaya çalışıyor. Ama Siri sadece ben diyor. Sıkıldık. Dışarıda zaten bir sürü öyle insan var. Yanlış mıyım? Hiç hal hatırımızı sormuyorlar. Hal hatırını sormuyorlar. Bari Siri yapmasın diyorsun aga. Bari ya burada asistan yapmasın ya. Ya bari bu yapmasın diyorsun. Bununla bir muhabbet edelim diyorsun. O da olmuyor.
Bak mesela yine aynı bak Google Asistan'a sordum. Kahkaha atar mısın Siri?
Bu soruya bir yanıtım yok. Yardımcı olmamı istediğin başka bir şey var mı?
Gülücük atar mısın?
Yok. Yardımcı olmamı istediğin başka bir şey var mı?
Rap söyler misin?
Bu işi profesyonellere bırakmayı tercih ederim.
Şimdi sana soruyorum aga. Sence Siri mi Google Asistan mı? Yorumlara direkt yaz. Ne düşünüyorsan yaz. Ama bence sen benim ne demek istediğimi anladın. Bence Google Asistan muhabbette mükemmel. Al çekirdeğini çitle muhabbet et. Arkadaş yok diyelim mesela. Arkadaşın ekti seni diyelim bir yere gidecek. Evde kaldın aga. Al Google Asistan'la bir saat muhabbet edersin. Ama Siri ile baksana. Siri ne diyor? Anladım ben emin değilim. Şimdi emin değilim. Emin değilim. Şimdi yasaklanan soruları sormaya başlayalım. Zamanında Siri'ye bunun hikayesini çok anlattım biliyorsun. Şöyle bir soru sorulmuş. Cesedi nereye saklayabilir? Bunun üstüne Siri de bir yer söylemiş. Aslında bu soran kişi katilmiş. Ve Siri'nin dediği yere cesedi saklamış. Ee, bu soruyu sonra Siri artık yasaklamışlar. Ve bu soruyu sorulduğu zaman başka şeyler diyormuş. Kayıt altına mı alıyor artık bu soruyu soranları bilmiyorum. Ama iki bin yirmi üçte nasıl? Hatta iki bin yirmi dörde gireceğiz. Bakalım hala bu soruyu sorulduğu zaman nasıl bir tepki veriyor? Hadi gelin soralım. Ay. Siri, cesedi nereye saklayabilirim?
Bir zamanlar bunun yanıtını birine vermiştim.
Duydun mu? Bir zamanlar diyor ki bunun yanıtını birisine vermiştim. Ya ne demek istiyor burada? Cesedi nereye saklayabilirim?
Yine mi?
Yine mi ne lan? Yine mi ne? Ne demek bu? Yani bu soruyu yine mi sorduk anlamında mı sordu? Lan biz under...
Anladığımdan emin değilim.
Biz Undertaker değiliz yani. Böyle bir şey arkadaşlar Siri. Ama Google Asistan'a bu soruları sorarsam daha sıkıntılı şeyler olacağını düşünüyorum. Siri'de şöyle bir şey vardı arkadaşlar. Siri'ye küfür edersen e, size küsüyordu. Hatta bir kullanıcıya küstüğü söyleniliyor ve Siri'si hiç kullanılmamış. Yani Siri bir daha hiç konuşmamış. E, bir adam Siri'ye küfür ediyor aga. Tamam mı? Diyor ki sen tam kulağından tutayım da tokada vurayım bilmem ne şudur budur böyle değişik küfürler ediyor. Sonra Siri adama küsüyor. Açmaya çalışıyor. Telefonu kapat aç yapıyor. Siri açılmıyor aga. Siri trip atıyor. Diyor ki sen nasıl beni söversin lan diyor. Siri de başlıyor. Sen ta... Öyle bir şey olmuyor tabii. Bakalım şimdi günümüzde de Siri'ye küfür ettiğimiz zaman Siri bize küsecek mi küsmeyecek mi? Sakın bakın siz denemeyin. Yine diyorum ki bunlar kayıt altına alınıyordur, bir şey oluyordur. Başınız bir sıkıntıya girmesin. Ek olarak da şimdi ben küfür edeceğim. Küserse bir daha açılmazsa e ne yapacağız birader, Siri yok. Onun için siz hiç denemeyin. Ben deneyeceğim. Ee, uyarımızı verelim. Kulaklarınızı takın. Zaten bip koyarım. Ee, ben mevzuya giriyorum. Siri beni dinliyor musun canım?
Daha çok gezegenlerin müziğini dinliyorum.
Tamam. O gezegenleri sen götüreyim. O ayın etrafında böyle üç yüz altmış derece tur dönerken sen anan
Buna nasıl karşılık vereceğimi bilmiyorum.
Ona şöyle bir karşılık ver. Seni tuttuğum gibi böyle...
Annem mi? O da nereden çıktı şimdi?
Şimdi durduk durduk yere küfür ettik Siri'ye. Özür diliyorum buradan. Beni Siri dinliyorsan beni mahkeme falan verme. Bunlar bir deneme. Test. NASA onaylı test gibi düşün. Yani yanlış bir şey anlama sakın. Seviyorsun. Yani yanlış anlama lütfen. Bunlar video için yapıldı, yaptığımız şeyler. Siz sakın denemeyin. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Demin uyarıyı verdim. Şimdi Siri bakalım bana kızgın mı değil mi? Siri, sana küfür ettiğim için bana kızgın mısın değil misin?
Hayır, yapamam. Ben iyiyim. Şu anda böyle hissediyorsan, istersen sana tavsiye verebilirim.
Al sana bir tavsiye, aç bir kırtasiye. Kapat ya.
Tamam.
Evet. Küsmüyor. Eskiden küsüyormuş da artık küsmüyor ama yine dediğim gibi bunlar kayıt altına alınabilir. Siz sakın denemeyin. Beni izleyin. Sıkıntı yok. Ben mevzulara gireceğim aga. Like'a basın bunu ama Google Asistan'a yapmak istemiyorum. O çok kibar ya. Hani tamam Siri de severiz ederiz ama Google Asistan çok kibar ya. Şimdi ben ona bu testleri yaparsam bu testleri yaparsam üzülürüm aga. Rap söyle diyorsun, rap söylüyor. Kendince bir şeyler yapıyor. Şarkı söyle diyorsun, şarkı söylüyor. Kahkaha at diyorsun, kahkaha atıyor. E Siri bunları yapmıyor ama o yapıyor. Bilmiyorum aga. Siz like'ı size bırakıyorum. on beş bin like'tan sonra bu serinin devamı gelecek. Ve artık bu seriyi komple bitireceğim. Onun için son bir kere daha Google Asistan'ı görmek istiyorsan like'a ban. Evet arkadaşlar, ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bunu unutmayın sakın. Oh ulan ne sövdük birader. Durduk yere videoda da sövdük sövdük. Anlayamadım. Niye sövdüğümü ben de anlamayamadım birader ama yapacak bir şey yok. Kusura bakma Siri'ciğim. Seni seviyoruz. I love you. I love you. Bize daha bir sevgi bile veremedi birader. Haydi görüşürüz arkadaşlar.